Hiç değişmeyen geleneği sevinin. Ağaçların gövdesine yürek resimleri çiziyor bıçağıyla. Ve altında o dize. Paris Oinone'yi seviyor. En çok genç çınarların düzgün kabuğu uygun bunun için. Bir de okaliptüslerin. Öyle çok ağaca yazmış ki neredeyse orman sesleniyor. Paris Oinone'yi seviyor. Ayrıca kayalarda ve ağaçlarda yeminler. Paris terk ederse Oinone'yi ters aksın Kaz Dağı'nın suları. Ben en çok bu anda seviniyorum. Kaz Dağı'nın suları ters akamayacağına göre Paris terk etmez Oinone'yi. Ama bir gün bu güzel dağların en türkülüsü Kaz Dağı'nda dünyanın ilk güzellik yarışması. İşte ne olduysa o gün oldu. Üç tanrıça, üç ayrı görkemiyle iniyor. Paris'i yargıcı seçmişler kendilerine. Ödül en güzele diye bir altın elma. Kimmiş en güzeli? Üç tanrıça, üç ayrı rüşvet veriyor. Benden bilgelik diyor Athena. İktidar diyor Hera. <laughs> Ben olduğum yerde gülüyorum. Sevgilim Paris'in böyle tutkuları yok. Ancak baştan çıkarıcı gülümsemesiyle aşk tanrıçası Afrodit. Dünyanın en güzel kadını Helen. Leda'nın kuğudan olma kızı. Soylu Menelaos'un eşi. Bekliyor seni Ege'nin karşı kıyısında. Verirsen bana o altın elmayı. <gasps> Bir de sevi tanrıçası olacak ha. Evli bir kadını peşkeş çekiyor. Yo, peki ya benim sevgim? Ne iktidar ne bilgelik hırsıyla gözü dönmeyen Paris. Bu yasak aşkın çekimine kapılıyor. Yo, Paris, sevgilin Oinone'ye dön, gitme Paris. <laughs> Sular değil ama Kaz Dağı'nda ters yüz oldu sevincim şimdi. Bir su perisiydim ben. Coşkulu, sevgi dolu, dupduru. Paris, Paris gitme. Ters aksın şimdi Kaz Dağı'nın bütün suları. Paris Oinone'yi terk etti. Ters aksın Paris. Paris dur gitme. Sevgilin Oinone'yi terk etme. Ben kardeşin Kassandra. Yıkımlar getireceksin ardın sıra. İşte korktuğum her şey başıma geliyor. Geleceği görüyorum ama kimseyi inandıramıyorum. Troyalılar yapmayın, o atı içeri sokmayın. Atı içeri alın, bilici kız sayıklıyor. Böyle diyorlar benim için. Babam Priamos'a yalvarıyorum. Korkma kızım, savaş bitti. Troyalılar yapmayın, atı içeri sokmayın. Bu savaşa kurban vermeyen bir Troyalı var mı aranızda? Baba, oğul, kardeş acısından sonra tutsaklık bekliyor sizi Ege'nin öteki kıyısında. Ölülerinizin anılarına bile ihanet etmek zorunda kalacaksınız. <laughs> İşte bu aymaz sevinç çığlıklarıyla başlıyor son kan şöleni Troya'nın. Hadi kadınlar, gelin dans edelim hep birlikte. Troya'da son günümüz bugün. Troya'ydı bir zamanlar. Şimdi bir yangın yeri. Ateş kendi payını aldı. Toprak kendi payını. Su kendi payını. Bu olanlar hep yazılıydı günlüğümde. Bundan öte yazılanlar da hep olacak. Merhaba, ben Nazlı Kayı. Sahne Tozu Tiyatrosu'nda eğitmenlik, yönetmenlik ve oyunculuk yapıyorum. Ankara Dil Tarih Tiyatro Bölümünde reji yüksek lisansı yaptım. Daha sonra Ankara'da devlet tiyatrolarında sözleşmeli oyunculuk ve çeşitli dizi ve projelerde yer aldıktan sonra İzmir'e geldim. 2005 yılından beri de Sahne Tozu'nda eğitmen, yönetmen ve oyuncu olarak görev alıyorum. Sahne Tozu'nun aslında gerçekten kuruluşundan şu ana kadar çok keyifli ve değişik bir hikayesi var. Genel sanat yönetmenimiz Çağlar İşgören bir tiyatro hayaliyle ilk başta bu işin içine girdi ve İstanbul'da Haldun Dormen'e giderek işte İzmir'de özel bir tiyatroyu gerçekten bir yere taşımak istediğini, hem hedefleri olan, amaçları olan bir tiyatro kurmak istediğini söyledi.
Bunun için de gerçekten çok uzun süreler İstanbul'a gidip geldi. Haldun Hoca onun istek ve inancını görüp kararlılığını da gördüğünde çok güzel de bir ekip vardı. Hem yanında hem onunla birlikte olan aile gibi. Ve birlikte Sahne Tozu Tiyatrosu'nu İzmir'de kurdular. Daha sonrasında Haldun Hoca, Göksel Kortay süpervizörlüğünde çalışmalarını devam ettiren bir tiyatro. Ama İzmir'in özellikle özel tiyatro anlamında çok ileri bir noktaya taşımak için bir hedef koydu kendisine. O açıdan da çok mutluyuz. Yani geçen 15 sene içinde şu an 6 tane sahnesiyle birlikte sanırım Türkiye'nin en büyük sahnelerinden birine sahip. Hem 550 kişilik bir sahnesi, işte 225 kişilik, 125 kişilik olmak üzere eğitim sahneleri, oyun sahneleri çok fazla sahneye sahip. O anlamda tabii ki kolay bir şey değil özel tiyatro yapmak İzmir'de ama bu amaç uğruna kendini, bu amaç uğruna buna odaklanmış bir ekip olduğu için bununla ilgili yoğun ve istekli çalışmalar yapıyorlar. Açıkçası bu konuda biraz Sahne Tozu iddialı giriyor sezona. Çünkü bizdeki yapı birazcık akademi gibi. Yani bir profesyonel ekip var. Bir de burada eğitim alan, 2 yıl eğitim alan öğrenciler bir seçmeye katılıyorlar. Kendileri devam etmek isterler ve seçilirlerse yeni aktör oluyorlar. Yeni aktörde aldıkları bir yıllık eğitimden sonra tekrar sınava girip seçilirlerse aktör kulübe geçiyorlar. O yüzden de aslında bizde hem öğrencilerin mezuniyet oyunları, hem yeni aktör ekibinin oyunları, çocuk oyunları, yetişkin oyunları ve festival oyunları olmak üzere baktığınız zaman aslında bununla ilgili biz araştırdık, sanırım bir rekor da kırılmış gibi duruyor. Yılda yeni prodüksiyon, yani festival oyunlarında sayarsanız 30 tane falan yeni prodüksiyon çıkıyor. Ama profesyonel olarak saydığınızda 3-4 oyun yeni çıkıyor. Bir de bizim sanırım Sahne Tozu'nun bir hedef kitlesi ve bir seyircisi oluştu. Yıllardır aynı oyunlar da talep görüyor. O yüzden de bizim yani her yıl düzenli geçmişten oynadığımız oyunlar da programa giriyor. Yani öyle baktığınız zaman yaklaşık 10 profesyonel oyun, onun dışında yaklaşık işte festival oyunları ve öğrenci oyunları, çocuk, yetişkin ve genç oyunları her yıl sanırım bir 30 oyun sahnelenmiş oluyor. Ben Yedi Kocalı Hürmüz'ü oynuyordum orada, Hürmüz rolünü. Nisan'da programa girecekti. Onun dışında çok genel sanat yönetmenimiz Çağlar İşgören'in kendi yazdığı ve sahnelediği bir müzikal çalışması vardı. Gerçekten büyük bir prodüksiyondu. O çalışmalar yarıda kaldı. Onun dışında zaten programda devam eden oyunlar vardı. Onların hepsini bu yaşananlar dolayısıyla tabii ki durdurduk. Ama biz, herkes tabii ki kendine göre çözümler buldu bu pandemi döneminde. Biz ne yaptık? Birçok belki tiyatronun ya da üniversitelerinde yaptığı gibi Online eğitimlere devam ettik. Bunda tabii ki bizim birçok öğrencimiz, kursiyerimiz vardı. Bu süreçte bu online eğitimleri ve bütün eğitimleri ücretsiz olarak yaptık. Yani onlara bu desteği verebilmek için tabii ki uygulama derslerinin performansı Zoom'da ya da online'da düşüyor. Ama yine de gerek teorik olsun, gerek bazı uygulamalı dersler olsun online'da devam edebiliyor. Ders sürelerini düşürerek bu şekilde devam ettik. Bir de bizim açımızdan bunu sosyal medyada çok etkin kullanmaya çalıştık. Çünkü yani bizim bayağı yüksek bir takipçimiz var sosyal medyada. Onun için keyifli çalışmalar yaptık. Hem insanlara birazcık yani bu süreçte mutluluk vermek, kafalarını da dağıtmak için. Mesela bu replik tam senlik diye bir yarışma yaptık, ödüllü bir yarışma. Onun için de amatör, profesyonel katılmak isteyen herkes evde kendi her hafta bir replikle bir oyun kurguladı ve bir şey oynayarak yarışmaya katıldı. Gerçekten binlerce kişi katıldı ve bizim için çok keyifliydi. Yani hem izlemesi, hem onun seçilmesi, hem de birinin bunun karşılığında ödül alması. Yani şu şekilde Sahne Tozu'nun tabii ki bir ana ekibi var. Ana ekibin hepsi sigortalı çalışıyor. Yani burada profesyonel oyuncular, bunun dışında bahsettiğiniz gibi tiyatronun müdüründen kantincisine, teknik ekibine kadar herkes sigortalı ve ücretli olarak çalışıyor. Ama bizim yapımızda bir geniş aile de var. Yani işte mezun olanlardan, yeni aktörlere, aktör kulübe girenlerden, yani gönüllü olarak devam edenler de var. Oynadıkları oyuna göre ücret alanlar da var. Bunun için de bu yapının yani bütün kademelerinde bunların hepsi yer alıyor. Yani Sahne Tozu olarak şu an için öyle bir dernek ya da kooperatife bağlı değiliz. Ama bu çok inandığımız bir şey. Şu anda İzmir'de bununla ilgili devam eden süreçler var takip ettiğimiz kadarıyla. Onlar için de yer almak isteriz. Eklemek istediğim bir şey var. Şöyle ki bu İzmir'de gerçekten her tiyatronun kendine göre ihtiyaçları ve zorlukları var. Birçok tiyatronun sahneye ihtiyacı var ve özel tiyatroların desteklenmesi gerekiyor. Sahne Tozu Tiyatrosu'nun sahnesi var. Bu konuda belki şanslıyız ama yani bu sahneniz olması yetmiyor. Bunların çok ciddi ücretleri, kiraları ve maliyetleri var. Eğer desteğiniz yoksa profesyonel olarak tiyatro yapmaya çalışmak çok zor. Çünkü bu devamlı mesela işte pandemi oldu, bütün her şey kesintiye uğradı. Yani sizin devam eden maliyetleriniz ve bütün kiralar, ücretler, çalışanlar, bunları mutlu ederek devam etmeye çalıştığınız noktada bütün öğrenciler, oyunlar, her şey kesildiğinde bunun sürdürülebilirliğini sağlamak çok zor. Ama bizim Sahne Tozu olarak bir hayalimiz var. İzmir'de kendi hedeflerimizi, amaçlarımıza ve bütün tiyatroyu toplumsal olarak da dahil edecek bir şekilde bir yere taşımak istiyoruz. Çünkü insanların kendi yaşadığı hayatta Sanat çok önemli bir şey. Her şekilde insana dokunan bir şey ve insanı bir yere taşıyan bir şey. Özellikle bence pandemide daha da iyi anladık ki herkesin ruhunun biraz içine dönmeye, biraz sanata, biraz tiyatroya ihtiyacı var. O yüzden çok önemli. Bu önemli olan durumda da biz elimizden geleni yapıyoruz. Zaten bizdeki tüm ekip gerçekten yani 7/24 elinden geldiğince çalışıyor. Ama bunu bütün tiyatrolar bir arada ve belediyenin desteği, özel tiyatrolara olacak destekler, hükümetin şu an planladığı olacak mı olmayacak mı belli değil. Desteklerin hayata geçmesi hem tiyatro sanatını hem de İzmir özelinde özel tiyatroları çok değerli bir yere taşıyacaktır. Çünkü halkın bunu yapıldıkça görüyoruz ki buna ihtiyacı var. Siz onlara ulaştığınız noktada bunun karşılığını veriyorlar. Bunu da gerçekten biz bununla ilgili elimizden geleni yapıp insanlara elimizi uzatıp sanatla bir yere taşımaya çalışmamız gerekiyor.